Elektrikli araç meraklılarının dikkatine. G M elektrikli ve içten yanmalı araçları geçersiz kılacak yepyeni sıfır emisyonlu motorunu duyurdu. Bu yepyeni radikal teknolojinin otomotiv dünyasında bir sonraki devrim olacağı ve bizi tamamen çevre dostu bir otomobil geleceğine götüreceği söyleniyor. G M zaten yıllardır elektrikli araçlara bir alternatif arıyordu ve bu arayışları onları yepyeni basınçlı hava teknolojisine götürdü. Basınçlı havanın on dokuzuncu yüzyılda en önemlisi Paris olmak üzere bazı Avrupa şehirlerinde maden lokomotifleri ve tramvaylarda sınırlı bir kullanım alanı olduğu görülmüş. Ancak bu teknoloji o zamandan bu yana içten yanmalı motorlar lehine unutulmuştur. Ancak iki bin onların başında Fransız otomobil üreticisi Peugeot basınçlı havayı içten yanmalı motorlarla birleştirerek aküye ihtiyaç duymadan normal bir hibritin çevre dostu özelliğini koruyan yepyeni bir hibrit teknolojisine dönüştürme potansiyelini gördü. Bu prototipler test aşamasından öteye geçememiş olsa da başta G M olmak üzere otomotiv endüstrisinin geri kalanının oldukça ilgisini çekti. Dediğimiz gibi G M basınçlı hava araçlarının sahip olduğu potansiyeli gördü. Ancak aynı zamanda böyle bir teknolojinin normal içten yanmalı motorlarla ve elektrikli araçların yükselişiyle rekabet edebilmesi için biraz geliştirilmesi gerektiğini de fark etti. Sonuç olarak G M, elektrikli araçların ve içten yanmalı araçların geliştirilmesine paralel basınçlı hava teknolojisini yavaş yavaş araştırmaya ve geliştirmeye başladı. Peki basınçlı hava araçları nasıl çalışıyor? Öncelikle basınçlı hava araçları normal motorlardan ve elektrikli araçlardan çok farklı şekilde çalışır. Basınçlı hava araçları geleneksel piston tahrikli bir motora veya elektrik motoruna sahip olmak yerine basınçlı hava motorları olarak da bilinen özel tasarlanmış pnömatik motorlar kullanılır. Bu motorlar mekanik açıdan normal içten yanmalı motorlara çok benzer. Motor tıpkı benzinle çalışan motorlarda olduğu gibi pistonlar kullanır. Ancak yanmalı motorların aksine pnömatik motorun pistonları bir yaya bağlıdır ve piston hareketini yaratan bir patlamaya güvenmek yerine pnömatik motorlar pistonu maksimum uzunluğa iten, içindeki basıncı artıran odaya hava verir. Hava daha sonra serbest bırakılır ve pistonun bağlı olduğu yay onu orijinal konumuna geri çeker ve böylece döngü tamamlanır. Aslında genel olarak motor içten yanmalı motorlara çok benzer ve bu nedenle geliştirme döngüsünü kısaltan çok çeşitli teknik çözümler kullanılabilir ki G M'yi bu konsepte çeken de budur. Bunu akılda tutarak en ilgi çekici soruyu yanıtlamanın zamanı geldi.
Basınçlı havanın elektrikli araçlara ve içten yanmalı araçlara karşı faydaları nelerdir? En önemli avantajı elbette yüzde yüz kirlilik içermemesidir. Sadece basınçlı havadır. Yani çalışırken çevreye zarar vermez. Basınçlı hava motorlarının maliyeti de ucuzdur. Basınçlı hava motorları benzinli veya dizel motorlara göre çok daha düşük basınçlara dayandığından bunları üretmek için güçlü ve sertleştirilmiş çelik veya metale daha az ihtiyaç duyulur. Bu da onları hem ekonomik açıdan daha uygulanabilir hem de büyük miktarlarda üretilmeleri için daha çevre dostu hale getirmektedir. Ayrıca basınçlı hava yakıt veya elektrikten çok daha ucuzdur ve elde edilmesi de daha kolaydır. Bu motorların hiçbir şey israf etmedikleri için yüzde yüz geleceğe dönük olacaklarını da belirtelim. Sadece basınçlı hava kullanırlar ve odadan çıktıktan sonra yapısal olarak değişmeden kalırlar. Ancak kulağa ne kadar güçlü gelse de basınçlı hava motorlarının geliştirilmelerini ve daha geniş ölçekte kullanılmalarını engelleyen birkaç dezavantajı vardır. İlk sorun basınçlı hava motorlarının son derece güçsüz olmasıdır. Basınçlı hava çok düşük bir enerji yoğunluğuna sahiptir ve bu da gücünü önemli ölçüde azaltır. Ayrıca hafif bileşenlere sahip olmaları ve yüksek miktarda basınç üretmemeleri yüzünden bu tür motorların torku son derece cansızdır ve bu da onları gerçek dünyada çok daha az kullanılabilir hale getirir. Motorun oldukça yüksek devirde dönmesi gerekir ki bu da tamamen mekanik bir mekanizma olduğu düşünüldüğünde bileşenlerin aşırı aşınmasına yol açar. Bu da yetmezmiş gibi motor ana itici olarak sıvı kullanmadığı için motora yağlayıcı eklemek içten yanmalı motorlarda olduğu kadar kolay değildir. Ancak basınçlı hava motorlarının karşılaştığı en büyük sorun son derece verimsiz olmalarıdır. Geliştirilen basınçlı hava araçlarının prototiplerinin çoğu sadece yüz kırk kilometre menzile sahiptir. Bu da ilk olarak sürekli doldurmanız gerektiği ve ikinci olarak da bırakın uzun bir yolculuğu, orta derecede uzun bir yolculuğa bile güvenilir bir şekilde çıkamayacağınız anlamına gelir. Son olarak güvenlik sorunu var. Çoğu prototip daha iyi bir çözüm bulunamadığı için basınçlı havayı depolamak için normal çelik hava tankları kullanır. Bu zaten kendi içinde cesaretsiz olan aracın artan ağırlık yüzünden belirgin bir şekilde daha az güçlü olacağı ve aynı zamanda tankların hasar görmesi durumunda patlamaya açık olacağı anlamına gelir. Sonuçta bir grup basınçlı gazın üzerinde oturuyorsunuz. Ancak G M bu teknolojiyi göze çarpan sorunlardan kurtarmak için son derece sıkı çalışıyor ve bunda oldukça başarılılar. Peki bu teknoloji ne zaman hayata geçirilecek? Bu sorunun cevabı son derece karmaşık. Ancak bu motorların önümüzdeki birkaç yıl içinde seri üretime girme olasılığı çok yüksek. Bunun nedeni anlaşılacağı üzere G M'nin bu motoru gerçeğe dönüştürmek için gerçekten yatırım yapmış olması.
Mevcut birçok soruna yönelik çözümler araştırmaya ve geliştirmeye devam ediyorlar ve otomotiv dünyasında tamamen devrim yaratacak gerçekten harika bir ürün yaratmaya kendilerini inanılmaz derecede adamış durumdalar. Ayrıca içten yanmalı motorlara olan genel mekanik aşinalık ve benzerlik, G M'nin bu tür motorları sıfırdan yapmaya kıyasla çok daha hızlı geliştirmesine olanak tanıyor. Bununla birlikte G M'nin bunu dünyaya fayda için yaptığına inanmanız saflık olur. Çünkü öyle değil. G M içten yanmalı motorların günlerinin sayılı olduğunu ve elektrikli araç pazarında hala bir dayanaklarının olmadığını çok iyi biliyor. Sonuç olarak G M hem içten yanmalı hem de elektrikli araçları modası geçmiş hale getirirken, diğer otomobil üreticilerinin hakim olmalarını sağlayacak yeni bir araç pazarı yaratmanın bir yolunu arıyor. Yani yeni otomotiv çağının lideri olarak varsayımsal konumlarını daha da sağlamlaştırmak için bu yeni motor üzerinde çalışıyorlar. Peki sizce G M yeni motoruyla sektörü sarsabilir mi? G M motor konusunda yenilikçi adımlarıyla Toyota'yı ardında bırakabilir mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.